Bize Allah'ın varlığını nasıl ispat edersiniz?
Allah'ın yokluğunu siz bana söyleyin, ben de size Allah'ın nerede olduğunu söyleyeyim.
Yani görünmeyen bir şey ya.
Beyniniz de görünmüyor ama beynimiz var.
Buradan ateistlere ne söylemek istersiniz?
Onları Allah'a havale ediyorum. <laughs>
Bilmiyorum ki abi, nasıl ispat edebilirim? Seni kim doğurdu?
Annem,
Anneni kim doğurdu?
onun annesi,
Annesinin annesini kim doğurdu?
onun annesinin annesi.
Onu kim doğurdu?
Sürekli anneler doğuruyor.
E son kişiyi de kim doğurdu? Kim son en sonuncusunu kim doğurdu? Allah. Mantıksız oldu değil mi? Tamam, Havva'yı kim doğurdu?
Allah yarattı.
İşte o şekilde. Allah'ın varlığını ispatlayabiliyoruz.
Bize Allah'ın varlığını nasıl ispat edersin?
İspat edilmez. Allah'ın varlığı ispat edilmez.
Edilmez mi?
Hayır.
Bize Allah'ın varlığını nasıl ispat edersin?
Her nereye bakarsan Allah'ın varlığını gösteriyor zaten. Ona gerek yok.
Allah'ın varlığını nasıl ispat ederiz? Her şeyi onun yarattığını biliyoruz. Ya görü, gözde görülür her şey onun yarattığı. Tabii kanıtı var. Eğer sen kendinde aklını bulabiliyor musun? Aklını bulabiliyor musun? Var ama onu görebiliyor musun?